Av sezonunun ilk günü bizim İzmir Balık Hali'nin bu zenginliğini, keyfini bugün değerli başkanlarımızla beraber yaşıyoruz. Hayırlı olsun, bereketli bir sezon olsun demek için buradayız. Diğer taraftan halimizin daha iyi olması için, denizlerimizin daha temiz olması için, balık üretiminin daha fazla olması için de neler yapabiliriz onları da belki değerlendireceğiz bu ziyaret vesilesiyle. İşte sıkıntılı bir dönemde balık üretimi, balık avı da Türkiye için çok değerli bir üretim alanı ve ticaret alanı. İzmir Balık Hali Türkiye'de en fazla ihracatın yapıldığı, en fazla satışın yapıldığı hallerden birisi. Bu yönüyle gurur duyuyoruz. Bunu daha da geliştirmek için çalışmak istiyoruz. İnşallah hep beraber yapacağız öyle şeyleri ve bugün esnafımızı burada mutlu gördükçe, bereketi gördükçe içimiz açıldı açıkçası. Hayırlı olsun tüm balıkçı kardeşlerimize ve balıkçı esnafımıza.
Yeni sezon tüm balıkçı dostlara hayırlı uğurlu olsun. Çok yoğun emeğin harcandığı çok önemli bir sektörümüz. Tüm reislere rastgele diyorum.
Biliyorsun 4,5 aylık bir av sezonu yasağı vardı.
Bugün itibariyle av sezonumuz açıldı. Biz geceden beri denizden gerçekten çok olumlu haberler gelmeye başladı. Bol bereketli bir sene olacağının işaretidir bu. İnşallah halkımıza ucuz balık yediririz diye düşünüyorum. İnşallah hayırlı, bereketli, bol kazançlı bir sezon olsun. Tüm halkımıza da hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. İlk balıklar haberleri Alaçatı'dan geldi. Alaçatı Karaburun'dan geldi ilk balık haberleri. Orada yüklü miktarda bir balık, ağlarda balık var. Orada 5-6 tane teknemiz var. Ciddi miktarda 800-900 kasa civarında her gemide balık var. Onun haberleri bizi mutlu etti. Biliyorsunuz iklim krizinden dolayı biraz tereddütlerimiz, biraz kaygılarımız vardı. Çok şükür o da yok oldu yani.
Yeni sezon öncelikle hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlı, bol bereketli olsun. İnşallah deniz bize, biz halkımıza, biz milletimize balık yediririz. Açılışımıza bekliyoruz, belediye başkanımızı bekliyoruz, vali beyi bekliyoruz. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Valla balık bol mu? Bu sene hamsicilik var diyorlar. Ege'de sardalyacılık var diyorlar. Bekleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah bol olur. Barbun yok, tekir yok, kalamar yok. Trolde biraz zayıflık var. İnşallah gırgır balığı olur. Gırgır balığı olur. Biz de halkımıza balımızı yediririz. Mesela bugün barbunlar 2 lira, 2,5 liradan başlıyor. Karides 600, mercanlar 1000 lira, 1500 lira, kalkan 1000 lira, kalamar 1000 lira. Ondan sonra granyoz 350 lira, deniz çuprası 500 lira, fener 400 lira, peygamber 1400 lira, mercanlar 1000 lira. Öyle devam ediyor. Tabii bu yarın daha ucuzlar.
Kalamarımız, mercanımız, istiridyemiz, her şeyimiz var abi bu sene. Bu sene bol. Abi tabii buçukta geldim buraya ben. Zor oluyor abi yani ama ekmek parası yani. Bu sezon çok bol geçecek abi. Hamsi öyle bir bol gelecek ki. Hele mercan koca koca geliyor abi. Tabi bu kadar bak tezgahta görünüyor zaten. Çok kaliteli balıklar var abi bu sene.
Laos var, bir tane Laos vereyim. Bu Laos'a söyle, buranın da 2000 lirası var.
Ha. Buraya da kasaları koyarız. Geçmez para, geçmez Para geçmez. Başkanımız vurdu hep para onun. Bak bu kalkanı satayım mı? Bak çok güzel kalkan var. Bak buraya da 1,5. Buraya da 1,5. Buraya da 1000. 1000. Burası da daire başkanımızla. Hareket etti çünkü. Hareket etti çünkü. Bak burayı satayım. Bu güzel mercanı satayım.